Bana mail gönderirsiniz. Kolay gelsin.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kadına karşı şiddeti önleme gününü kutluyoruz. Öncelikle açıklamamızı başlıyorum. Kadına yönelik şiddet, kamusal ve özel yaşamda kadınlara fiziksel, cinsel veya psikolojik acı, ıstırap veren ya da verebilecek olan cinsiyete dayanan bir eylem, tehdit, zorlama, keyfi olarak özgürlükten, ekonomik gereksinimlerden yoksun bırakma olarak tanımlanıyor. Kadınlara yönelik şiddetin önlenmesi bildirgesi, kadına yönelik şiddetin kadınlara yönelik toplumsal şiddete dayalı bir ve bir kadına sırf kadın olduğu için yöneltilen ya da oransız bir şekilde kadınları etkileyen bir şiddet olduğunu belirtiyor. yirmi beş Kasım gününün kadınlarla ilgili diğer günlerden önemli bir farkı vardır. O da dünya üzerinde yaşayan tüm kadınların ve kız çocuklarının giderek artan ve çeşitli biçimlerde maruz kaldıkları cinsiyete dayalı şiddete odaklanılmış bir olmasıdır. Bugün kadına yönelik şiddet olgusu hem kadını hem de tüm toplumu saran sosyoekonomik koşullar, politik gelişmeler ve kültürel etkenlerle birlikte değerlendirilmesi gerekliliğini dünyanın gündemine taşıma gibi bir işlevi yüklemektedir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre ülke sınırları içinde yaşayan herkesin biyolojik ve fiziksel çevrenin yanında sosyal çevrenin de sağlıklı olması en temel anayasal haktır. Sağlıklı bir sosyal çevrenin oluşması ve yasalarla verilen hakların tamamının toplumsal hayatta uygulanabilir hal almasının ve bunun sürdürebil-, sürdürülebilmesinin önündeki en büyük engellerden biri bireysel ve toplumsal şiddet olup şiddetin temelinde ise kadına yönelik şiddet yatmaktadır. Yerel ve ulusal gazetelerden, haber sitelerinden ve ajanslardan derlenen haberlere göre iki bin on beş yılında iki yüz elli beş kadın öldürülmüştür. Sadece iki bin on beş Ekim ayında erkekler, kadın-erkek ilişkileri, erkek şiddeti nedeniyle yirmi beş kadını öldürdü. on beş kadın ve kız çocuğuna tecavüz etti, beş kadın ve kız çocuğuna zorla fuhuş yaptırdı, yirmi dokuz kadını yaraladı, altı kadın ve kız çocuğuna taciz ve tecavüzde bulundu. Bu kadınların yüzde yirmi ikisi boşanmak ve ayrılmak istediği partnerinin barışma teklifini veya karşıdaki erkeğin birliktelik teklifini kabul etmediği için öldürüldü. Öldürülen kadınlardan bir tanesi katili hakkında üç kez, üç kez koruma kararı çıkartmıştı. Ancak yasaya rağmen kadına karşı şiddet çığ gibi büyümekte, azalması beklenirken çoğalmaktadır. Kadına yönelik şiddetle mücadelede ciddi ve kapsamlı bir eylem planı hızla hayata geçirilmelidir. Türk Ceza Yasamızda mevcut olan ve hakim takdirine, takdirine bırakılan tahrik indirimi, iyi hal indirimi erkek terörüne maruz kalan şiddet mağduru kadınlarda, tecavüz ve ça-, taciz mağduru kadın dosyalarında uygulanmaması toplumsal tepkiler ile sağlanmalıdır. Zira bu indirimler tamamen hakim takdirinde olup hakimin takdiri toplumsal baskı ile sağlanmalıdır. Risk, risk gruplarına, şiddetle sık karşılaşan meslek gruplarına ve kamuya yönelik eğitim ve bilgilendirme çalışmalarına hız verilmelidir.
Hangi yasayı getirirsek getirelim, ailede ve toplumda bu yetiştirilme sorunları aşılmadan, temel eğitimde hatta ana sınıfında bu yönde eğitim metotlarıyla dersler verilmeden, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamadan yasaların bir anlamı kalmamakta, her gün çığ gibi büyüyen kadına yönelik şiddet, salt şiddet, öldürme fiillerinin önüne geçilmeyecektir. Kadın güçlenip eğitim alıp özgüvenini geliştirildikçe kurduğu aile, yetiştirdiği çocuklarla sağlıklı, özgüvenli olacak, güçlü bir toplum oluşturulacaktır. Malatya Barosu Kadın Hakları Komisyonu olarak bizler güçlü ve sağlam bir toplum için şiddete hayır diyoruz. Teşekkürler.
Arkadaşlar bugün